Evet arkadaşlar, öncelikle videoya geçmeden önce doğuyorum, doğuyorum, doğuyorum. Sana. Öncelikle videoya geçmeden önce şu kanala abone, bak şu direkt plancımın, yani bu kanala abone olmayı unutmayın. Bu kanal güzel bir kanal. On, oynatma listesi ee, birazcık saçma. Ama arkadaşlar bu kanala abone olmayın. Yani bu benim kanalım, o bu kuzenimin yani on dört abone, şuna elli abone. Şuna yazarsınız. Man. Abi dur şu işareti. Abi nasıl çıkmıyor? Ama siz yine de şu kanalı bulup abone olun bak. Tamam mı arkadaşlar, buna abone olun. Mükemmel bir kanal. Hiç uzatmadan o zaman videoya geçelim. Abi vallahi param yok diyorum. Ya anlamıyor musun? Yoksa kardeşim mermi var. Anladın mı kardeşim, bir dakika. Kardeş sen nereye kalkıyorsun? Kardeş otur. Şöyle bir daha sıkmayın bak. Para ver bize. Hadi. Abi gerçekten yanımda para yok. Nasıl yok? Nasıl? Nasıl nasıl? Nasıl yok yani?
Ver lan para. Tamam abi doy. A- Abim param var. Lan melonumu istedim ben. Ben tomatolu para istiyorum. Sever lan. Ya da verme. Bir dakika. Duygulandım. Bak koydu. Şşt, biraz da ben vurayım. Sen çok kardeş paranı ver yoksa seni bütün şart şöyle yok. Zabunun düş. Yok. Üçünüzü de öldüreceğim. Çekil çekil, ben hallederim. Tamam. Nasıl öldürecektin canım? Böyle ne? Nasıl lan? Böyle. Ben yaşıyorum lan. Yaşıyorum. Geç gittim. Ona sataşma lan. Tamam lan. Sen kimsin? Okey. Bana sıktığınız o silah. Ay o sizin ölümünüz olur işte böyle. İşte bu adam olacaksınız. Sonracıktan öyle neysiniz düşmeyi anladınız mı? Ne yapıyorsun kardeşim? Kardeş. Ya kardeş ben böyle işin ağzına tüküreceğim.
Tamam, bir şey olmaz. Bir şey olmaz ayağımızla. Biz de böyle dur. Ölmedi. Yine mi sen? Oo! Koşum. Koşumu koydun, ben de senin beynine koyacağım. Koşumu koydun. Konuş artık. Öyle konuş artık. Bak var ya, sesimi çıkarmıyorum ki. A ma u u d Demin yarısı varmış. Ben de ne güzel onu takacaktım. Yanlış. Aa! Koyayım sana. Ama ben de sana şimdi bir zarar gördüreceğim kardeş. Kardeş öncelikle bunu böyle yapacaksın kardeş. Heh, bunu sana monteleyeceğim, bekle. Bekle. Üf. Bekle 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 sen. O, o yapma. Dur sesi biraz kıssam. Oldu. Aa, oh, oh, oh. Ama hasar vermiyor ki. En azından parçasından parçası. Ah ah ah. Eh.
Aa! Aa, vücudumun içini patlatıyor kendine bak. Ben de onu onu patlatayım ben de. Gel lan şuraya ya. Dur lan. Aa! Aa! Du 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 du. Ne oluyor? Ben niye bugün herkesle savaşıyorum? Savaşıyorum. Oo! Totom. Niye? Ben niye bugün herkes savaşıyorum? Burada böyle şeyler yapabiliyor. Aa! Ulan oğlum ayı. Ayı. Sen bir ayısın. Evet, ben bir ayı. Aa. Zaten silahım kolumu kopar elektrik ayı onu koyan atacağım. Bunu atamıyorum ki. Hmm. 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 Allah'ım bir şey olmaz. Aa, totem atmış. Ay, yaşım etkileniyor. Evet, silahım da. Evet, çok güzel. Hiçbir bokum kalmadı. Mükemmel. Ama silah gitse pek iyi olur. Ama ne yanlış bak. Ne? Ama silah git dedim. Sadece koyan var silah olarak ama neyse abi. Bir de bunu. Onun bir de şey var değil mi?
Ne? Allah. Oh! Ne oluyor lan? Sen kimsin benim arkadaşıma vuruyorsun? Oğlum. Lan uzun bir süreden sonra gelmişsin. Ah. Elektrik. Al kafana pompanı. Niye? Almasın şimdi mi geliyorsun? Aa! Aa, enerji veriyorsun. Ha. Şimdi ben ona elektrik yapacağım. İzle bak. Abini izle bak. Bu Melon Titan nerede? Upgrade galiba, bilmiyorum. Pek bilmiyorum. Ama bunu kurtarmamız gerektiğini biliyorum. Ama Melon Titan onu tek de kurtarmıştı. Evet, onu hatırladım. Ondan tek dokunuştu. Su kurtardım. Su tekrardan başla. Çünkü beyni yok. Bak koyusunu yanlış yapmış. Ben yanlış yapmış. Osurun beyni yok. Aa kafa. Aa. Kafama. Kafama vurursun ha sen. Aa. Koyusunu. Çat çat. Aa. Al lan şunu. Bak çekicini kırsana kanka. Şunun çekicini kırsana kanka. Kırsana kanka beynini. Tamamdır kanka. Alıyorum çekicini, bir dakika. Kırdım kanka onun çekicini. Teşekkürler. Sen arkaya geçebilirsin. Ya da base'e git, bilmem. Ben şimdi şunun ağzına bir pompalı ateşli a. Yüzünü tükeyim. Teşekkürler, bana enerji verdin. Sen bir şu mermiyi alsana kanka. Ka sen şu mermiyi alsana bir. Alsana şu mermiyi. Sen bir şunu alsana kanka koyunu. Benim de enerjilenmişken çok güzel bir şekilde Yeter. Yeter. Lan. Artık. Artık. Yeter. Ah. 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 Anladın mı kanka? Hatta gel gel. Ba. Koyandaki bir parça da gitmiş. Ah. Ayağım. Selamun aleyküm kardeş. Selamun aleyküm kardeş. Ya da tüyeceğim mi? Tüyeceğim. Sen gel bakayım şöyle bir aslan parçam. Lan ne yapacaksın? Aa, tuzak kurmuş. Aha, eksi bu. Çok bomba patladı zaten. Ne yapacağım ben? Ne oluyor? What the f- What the f- Ne? Sen bittin bu sefer. Lan yeter, yeter. Zaten bir kolum yok, zaten bir kolum yok. Lan sen, o zaman sen bittin lan. Lan ne yapıyorsun şu anda? Lan hayır. Kapkaya bu. Hayır. Lan. Hayat gidince çok güzel. Kapkaya. Bu. Sadece bir tane yayası kolay. Koyan.
Azından hayattı. Durumumuz hiç iyi değil. Hmm, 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 hmm. Bunlardan intikamımızı alacağız. Tabii ki de hepimiz bir dostuz. Melonlar, pumpkinler, coinler, coinler, dragon fruitler, biz robotlar, siz şeftaliler ve kaktüsler. Hatırlamaya çalışıyorum. Ve apple'lar. Hepimiz birlikte kötüleri yeneceğiz. Buna yemin edebilirim. Yani onların işi bu sefer bitecek. Sıradaki partta bitecek. Yani bölümde.